Faizler hala yüksek, şimdi konut almak doğru mu yoksa beklemek mi gerekir? Geçtiğimiz Temmuz ayında konut satışlarının yılın zirvesine ulaşması bu soruya önemli bir yanıt niteliğinde oldu. Altın ve mevduattan uzun süredir iyi kazanç elde eden yatırımcılar, mevduat faizlerinin gerilemeye başlamasıyla birlikte reel olarak yüzde sıfır nokta beş değer kaybeden konut fiyatlarındaki fırsatı görerek kazançlarını gayrimenkule yönlendirdi. Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini sürdürmesi ve iki bin yirmi altı ortalarından itibaren konut kredisi faizlerinin aylık bazda yüzde birin altına inmesi öngörülüyor. Bu gelişme bugün yüksek faizli kredi kullananlar için bile ileride yapılandırma imkanıyla borç yükünün hafifletilebileceği anlamına geliyor. Ancak harekete geçmek için faizlerin düşmesini bekleyenler artan talep nedeniyle kaçınılmaz olarak fiyatlarda hızlı bir yükselişle karşı karşıya kalacak. Diğer yandan yüksek inşaat maliyetleri dolayısıyla arzın sınırlı olduğu bir konut piyasasının fiyatlarda yukarı yönlü bir baskı oluşturacağını görmek de çok zor değil. iki bin yirmi altıdan itibaren fiilen yüzleşeceğimiz rayiç bedel güncellemelerinin tapu harcı, değer artış kazanç vergisi gibi kalemleri de yukarı çekeceğini unutmamak gerek. Dolayısıyla cesur olup harekete geçenler hem fiyat hem vergi avantajını arkalarına alarak kazançlı çıkacak gibi görünüyor.